Arkadaşlar, bugün yine bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bu bugün yine e, kupa kasacağız ve kupa kasma bölüm iki arkadaşlar. Bugün geçenki videoda kapı çaldığı için çıkmak zorunda kaldım. Kusura bakmayın. E, o yüzden ya part iki gibi bir şey oldu bu. Ya burada bul gaz falan da var. Onları da alırız. Gaz değil mi? Süper Ender'miş herhangi. <clears throat> Neyse. Şöyle bir haritalara bakalım. Mesela şu neymiş? Dur lan harita. Yok ya, ben hesaplaşma çok fazla girmek istemiyorum yani. Sevmiyorum hesaplaşma oynamayı. Plaj topu belki olabilir. Elmas kapmacayı da hiç sevmem. O yüzden onu da geçtim. Altın kol geçidi. Oynanır. İyi oyundu. Ee, Spike'la belki girerim. Hiper uzay. Girerim belki. Bu ne? Çılgın yayıncı. Göz boyayıcı. Alevli anka kuşu. Çok saçma şeyler var. Knockout alanı. Tamam ya, biz knockout girek. Altın kol geçti. Ama dur şimdi hangi savaşçıyla biz gireceğiz? Bence e, bir, bir akar ya. Bir, bir ile oynayalım, evet. Bugün arkadaşlar Mortis'i almadan çıkmak yok. Bugün o Mortis'i alacağız.
So many specimens to discover.
Gidin sağdan. Nerede lan? Aa. Bak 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 sen. Hepsi çalıya girmiş ha. Tamam, güzel, bir kişi eksik oldular artık. İki kişi eksikler. Byron kaldı bir tek. Dön dön. Aha yukarıda. Oo, güzel. Soldaki çalıya dikkat edin. Tamam, Crow gitti. Salak Crow.
Be free! Mind your own beeswax.
Tamam. Ya hayır ya. Uf.
Can you be more annoying?
Ah! Öleceğim. Zehirledi ya. Hem Crow hem Byron. Tamam. Edgar gitti. Tek mi kaldım? Stu. Stu.
Can you be more annoying?
Ne yapıyorsun kanka? Neredesin? Aha helal lan. Hadi lan ikiye bir kaldılar. Helal lan sana. Bravo. Aa bugün şeyler de var. Günlük ödüller de var arkadaşlar. Neyse o zaman tekrar oynada e, tekrar oynadan gidelim. Hepsini birden alalım. Arkadaşlar bu arada dün birkaç tane shorts videosu attım. Böyle işte Brawl Stars shorts videoları falan attım. Bakıyorum bakıyorum abone yükseliyor. Bak bir baktım mesela en son yirmi beş aboneydik.
So many specimens to discover.
Sonra bir baktım otuz oldu. Bir baktım otuz beş. Bir baktım kırk. Bir baktım kırk iki. Mükemmel bir abone artışı yaşadık. Çok güzel. Bravo. Yani teşekkür ederim abone olduğunuz için. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz?
That stings.
Ya oğlum siz ne ara öldünüz ya? Sus lan. Ölüyorsun bir de gelmiş bana atar gider yapıyor.
Be more annoying?
Vurdum onu bir kere daha vurayım. Ya! Kenzi oynasana. Kenzi mi Kenzi mi ne boksa işte. Ya geri zekalılar yüzünden kaybettik ya. Başka bir şey giyeceğim. Gireceğim. Giyeceğim. <clears throat> Hiper şeyi bilmem ne şeyini oynayak. Atın kralları, bunlar oynamayı bilmiyorum bilmiyorum. At at. Aa bunu üç kere mi oynuyoruz? Ana. Üç kere atıyormuş bunu. Evet.
Lan tekrar oyna niye yok? Hep rare'de durur zaten. Şimdi kaos alacağız. Sonra iki tane star, sonra mega kutu arkadaşlar. Mega kutu, mega kutudan bir şeyler çıkabilir. Mesela mesela ne çıkabilir lan? Böyle güzel bir şey çıksın ama ya. Oynama Max mesela çıkabilir. Max. Max'in çıkmasını isterim. Kral teşekkürler. Bu hokeyini verdiğin için. <laughs> Lan nereye attınız? Lan gitti gitti geri zekalı ya. Lan bu bul niye oynamıyor? Ya! Lan bu geri zekalı niye oynamıyor ya? Ya niye bu kadar A F K var oyunda artık? Oynamıyor geri zekalı ya. Kaç? Yat aşağı. Lan yanlışlıkla attım, hayır. Ya yanlışlıkla attım. Adamlar bir sıfır önde ya. Bu iki geri zekalı da hiçbir şey yapmıyor. At şunu artık, yeter ya. Bıktım ya. Bıktım ya. Bak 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 bak. yedi yirmi dört tavuk yemekten bizim ciğerler. Bak bak bak. Ciğer ne alakalı lan? Ses telleri. Evet. Hmm. Şuraya da değseydi güzel olurdu belki. Haydi haydi ya, oynayın geri zekalılar. Ne, ne var yaptın lan? Tekrar oyna ver artık ama ya. Kaos hediyesi aldık arkadaşlar. Gel kaosumuzu açalım. Ya Süper Ender'de de durma ya. Bari destansı olsaydı Süper Ender ne? Şimdi iki tane star hediyesi alacağız. Görev de yapmışız birkaç tane. E, tekrar oyna butonu da vermiyor ya. Brock var. Carl, Charlie. Olabilir mi? Bilemem. Ya düşük kupada e, şeyde e, düşük kupa bir savaşçıyla oynayınca zaten karşıdaki insanlar çok kötü oynuyor. Çok, çok kötü oyuncular oluyor genellikle. At artık kral. Hadi lan, ah be. Lan öleceğim öleceğim öleceğim, sakin.
Brock ne yapıyor? Geri zekalı galiba. Şükür tekrar çıktı. Mortis. Ya oğlum gelmeyin lan siz. Kötü oynuyorsunuz. Bu arada bir tane arkadaşcığımız, bir tane kardeşim e, şeye Yasin'le birlikte girdiğimiz rütbeli maç maçın yorumuna, yani o videonun yorumuna şey yazmış. Erken gelme yazmış. Ben de dedim ki Erencil işte kanka. Ya bunu nasıl anlayamıyorsunuz beyler? Erken gel Erencil yani orada söylüyorum zaten. Bunda anlaşılmayacak bir şey yok sadece. Yani otistik. Otistiği öldürün. Öldü. At bana, ben atayım ya kendi. Hepsinde bu attı. Başla artık. Lan niye çıktı ya? Öf. Neyse bu oyundan sonra mega kutu alıyoruz. Arkadaşlar bu arada şu an kırk iki aboneyiz. Son sekiz kişi beyler. Son sekiz kişiden sonra artık yayınlarımıza başlayabileceğiz arkadaşlar. Güzel güzel yayınlarımızı yapıp beraber oynayabiliriz arkadaşlar. Ama son sekiz kişi kaldı beyler. Ona göre. Bunun sesini biraz kısam ya, çok fazla. Ee, son sekiz kişiden sonra beyler güzel güzel beraber oyunlar oynayabileceğiz. P U B G, Brawl Stars gibi mesela. Veya söylersiniz işte farklı oyunları söylersiniz. Oynarız beraber çevrim içi oyunları falan. Neden oynamayak? At bana. Kanka mal mısın Mortis? Yan sen. Lili yan. Lili ne yapıyorsun orada? Bunlar ne yapıyor? Niye en aşağıda duruyor? Şükür.
Hadi. Arkadaşlar bu arada e, yayın nasıl açılır, ne de, nasıl edilir ben hiçbir şey bilmiyorum bu arada yayın hakkında. Yani bana bir yorumlarda anlatın. İşte ekran nasıl yansıtılır? Öyle şeyleri yazın yorumlara arkadaşlar. Ah be. Yani yayın hakkında hiçbir bilgim yok. Mesela moderatörü falan, yani bu arada e, evet moderatör galiba lazım. Yani işte küfür edenleri falan şey. Uy, golü gördünüz mü beyler? Oo, çok güzel goldü. Mükemmel goldü. Onu bir daha maçın tekrarından bakacağım o golü. Çok güzel goldü. Ya bu gerizekalı da anca döner, döndürür, dolaştırır. Gider adamlara atar. Ya ah be, orada Brock olmayaydı. Brock, seni öldüreceğim Brock. Lan canım yokmuş. Yani ekranı nasıl yansıtacağım? Ee, Allah. Ya kendi kameramı nasıl yansıtacağım? Onun, onları falan hiç alakam yok yani. Galiba böyle canlı e, şey ne denir ona? Canlı kayıt alan uygulamalar var galiba. İşte direkt kaydı canlı yayına bağlıyor. Öyle uygulamalar var galiba. Onlardan yapıyoruz ama işte bilmiyorum. Bana yazın yorumlarda arkadaşlar. Var ya. Haydi beyler. Ya hiçbir şey benim golümü şey yapamaz. Geçemez. O hangi maçtı? Lan dur ya. Hayır. Yedik. Gel bakalım. Çok iyi. Şunu alsana kral. Ne yapıyorsun? Yardır o geri zekalılar arkada dolanıyor öyle. Kanka mal mısın? Adamın üstüne niye atıyorsun? Yan. Yan artık.
Şükür. Çıksam mı acaba ya? Çıkalım çıkalım, bir mega kutumuzu açalım. dokuz parlayacak mı? yedide parladı oha. <laughs> yedide niye parlıyor oğlum? Lan bir tane daha parlayaydı bari ya. Aa dur. Aa! Dur lan, açabiliyoruz Mortis'i. Açtık. Arkadaşlar Mortis'i iki bin dokuz yüz elli kupa olmadan açtık. Mükemmel. Şimdi hangi destansıyı açsak? Frank mi Emz mi? Pam'i hiç sevmiyorum zaten. Frank mi Emz mi arkadaşlar? Şimdi canlı yayın olmadığı için hangisini alsam? Emz mi Frank mi? Bence Frank. Frank'i açalım ya. Ha da bu krediyle açılıyor doğru. Şey yorumlara yazarsınız arkadaşlar hangisini açayım. Frank mi Emz mi onu yazın bir. Grey'e aksesuar gelmişti. İkisi de tamam olmuş. Lan çıkma. Şimdi işin rengi değişir hocam. Şurada iki tane şey varmış. Al. Bu ne lan? Bu niye verdi? Bunu niye verdi? Ha şey. Tamam. Dur dur şunun kostümlerine bakak. Ee, o şeytan Mortis falan vardı. Onlar niye yok lan? Bak bunu şu an alabiliyoruz. Ama bence bunu almayalım. Gala Mortis güzel değil. Mortis. Mortis sahilde ben benim eski hesabımda vardı bak. Çok güzel. Ama gerek yok. Bu da iki yüz doksan dokuz şey istiyor ya. Aga burada en açılacak olan şey tabii ki de Serseri Mortis yani. on sekiz elması tamamla diyor. Tamamlasak mı? Evet. Full beş bin olsun, ondan sonra alırız ya. Gerek yok. O hiper şeyini oynayak bir kere. Evet arkadaşlar video buraya kadardı. Kupamızı kastık, Mortis'imizi aldık. Mortis'imizi aldık. <laughs> Yani sonuçta amacımız Mortis almaktı. Ben niye o kadar boş bir hamle yaptım ya? Niye hiç kimse öldüremedim ben? Ya ben atacaktım.
Bu sefer yeter, ben atayım artık değil mi? Değil mi? Ben niye konuşamıyorum yine ya? Çık aga. Bir kere daha oynayak. Ondan sonra da artık videoyu burada bitirelim. Acaba bu final mi olsa? Sonuçta geçenki videoda da amacımız Mortis'i açmaktı. Bu videodaki amacımız da Mortis'i açmaktı. Açtık, bitti yani. Arkadaşlar final mi yapsam yoksa bunun devamı gibi bir şey mi olsa acaba? Yani devam derken şey işte başka oyuncuları açmak için. Ama gerçi onlar farklı şeyde olsun diyorum ya. Farklı şeyde mi olsun yoksa Penny. Aa, o şeye gole bakmadık. Bak yine unutuyorum bazı şeyleri. Şöyle çıkalım. Onu o, o maça da bakalım. Ondan sonra çıkalım artık, yeter. Savaş günlüğü diyelim. Mortis'le oynamıyorduk ya. Ha. Şu muydu? Evet buydu. İzleyemiyoruz mu? Ana. Tekrar göstermiyor bunlar da, niye? Maç tekrarları dört yüz kupaya ulaştığında açılır diyor. Ha, oyuncunun mu dört yüz kupa? Ha, evet. Oyuncu dört yüz kupaya ulaştığında açılırmış. Evet tamam. Bunu da alsak mı ya? Gelin bunu da alak. Ya bir maç zaten. Bunu da alalım, ondan sonra çıkalım. Ha bu arada bak hiç söylemedim bak. Bu, bu sefer galiba hiç söylemedim. Ee, kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın ha. Bak bozuşuruz. Ya o kadar uzağa niye attın geri zekalı. Lan tut. Tutamasaydın var ya. Dudemazaydın. Ems çık buradan. Oğlum çok gitti top. Tuttum ama. Atma ileri. Bana nasıl geldi lan bu top?
Ya atsa atamadım ya. Atsaydım güzel olardı. Kral sen mi? Yok ol bakayım buradan. Gel buraya lan. Ya ben öldüreydim. Arr. Şunu yukarı alayım lan. Tamam. Ama çok güzel gol atmıştım. Bayağı döndü dolaştı döndü dolaştı. Alalım bulumuza. Bulumuza. Benim ekler mükemmel değil mi? <sighs> Bununla maç atmaya gerek yok zaten. Hepiniz biliyorsunuz bunun nasıl bir karakter olduğunu. Arkadaşlar bu video burada biter. Ee, kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Bye bye.